Herkese merhaba arkadaşlar. Beklenen iki bin yirmi üç şampiyon skinleri çıktı. Herkes operatör bekliyordu ama Vandal geldi. Bir Valorant burada bir ters köşe yaptı. Aslında ben de Vandal istiyordum çünkü benim Vandal skinlerim yeterince iyi değil. Bilmiyorum, iki bin yirmi üç yani iki bin yirmi iki şampiyonsu alamamıştım Vandal'ı. Çok üzülmüştüm onun için. Hatta iki üç oyundur elime denk geliyor nasıl geliyorsa. Atışı, hissiyatı çok iyiydi. Hep birlikte buna bakalım, inceleyelim neler çıkmış, alınır mı, alınmaz mı? En baştan başlayalım. Ya şunu söylemek gerekirse Vandal çok iyi görünüyor. Şöyle diyeyim, iki bin yirmi ikideki Vandal'la Phantom arasındaki fark, Phantom böyle biraz daha teknolojik gibi görünüyor. Yani dışı falan safir cam gibi. Yani elmas gibi dışı daha doğrusu. Ama Vandal böyle biraz daha hani altın edası veriyordu. Bunun ya bu iki bin yirmi üçün Vandal'ıyla iki bin yirmi ikinin Phantom'u çok iyi kombinlenir. İkisi de aynı şeyleri veriyor. Aynı havayı veriyor. Dışı elmas. Çok güzel olur. Ama bıçak biraz üzdü ya. Bıçak nedir arkadaş? Kinoya bıçağı. Şurada, şurada mıydı? Bir bakalım. Buldum. Ağır çekimi aldım. Bunu hep birlikte izleyelim. Müzik biraz şey yapacak. Bu nedir ya? Müziği de bir kısayım değil mi? Bu nedir abi? Zaten Kinoya bıçağının çok fazla bir fanı yok. Yapacaktım buna kelebek ve dışını da bu şekilde yapacaktım. Nasıl iki bin yirmi ikinin dışı böyle kaplanıyor ya kırmızı. Yani bu geliştirdiğin zaman diğeri oluyor. Bir işte birinci olduğun zaman kenarları parlıyor. Tamam ama ne bileyim o kadar da beni çekmedi. Ha bu da uğurluğu. Uğurluğu da var. Şuradan devam edelim.
Ya tamam, hareket iyi, ne bileyim ya. Ben sadece Vandal'ı alabilirim herhalde. İkisi altı bin yedi yüz V P olması lazım da. İşte bir defa geliyor. Kullanır mıyım bilmiyorum. Bıçak üzdü. Vandal alınır. Tabii ki alınır. Urluk dayı. Büyük ihtimalle paket alacağız ya. Ya paket şeklinde alınır. Ben yani kendi düşüncelerim bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Vandal alınır mı alınmaz mı? Yorumlarda tartışalım. Herkese iyi oyunlar.